Selamlar, Most Wanted'da geldik altıncı bölüme. Ee, en son Baron'un görevlerinden devam edecektik. İki tane yarışını yapmıştık. Zaten beş tane istiyordu toplamda. Ee, bu da en fazla. Şu en az kaç kilometreymiş bu? dokuz nokta üç kilometre. Buna girelim. Mükemmel kalkışımızı yaptık. Sesi az kıstım kendimden. Çok güzel. Şöyle ilk noktamıza geldik. Kaç saniye artırdık? on üç buçuk saniyeden fazla artırdık. Diğer ki hemen burada yakınımızda. Buradan da hızlıca geçtik. Şimdi şuradan döndük ve biraz hızlanmamız lazım burada ama nitromuz yok. Buradan da on yedi saniye artırdık. Şimdi bize bayağı fazla zaman verdi. Diğer geçiş noktası mı, geçiş kapısı mı ne diyeyim artık, biraz uzakta olacak. Şuradan lan dur, geçilmiyormuş. Alışkanlık. Neyse, çok zaman kaybetmedik herhalde. Vallahi sıyırdı. Şöyle hızlandık azıcık. <clears throat> Lan yavaş. Şöyle iç taraftan. Tamam. Otoparka daldık şuradan. Evet, galiba diğer geçiş kapısının nerede olduğunu az buçuk artık tahmin edebiliyorum. yirmi saniye artırdık bence. Ha, zaten sonuncusuymuş bu. Harikayız. yirmi üç saniye artırdık.
üç yarış yaptık. Şimdi kaldı iki tane. Şimdi bunda polis en fazla, bunda en az, bunda da en az. Şimdi bu on beş kilometre, bu, bu da üç tur. Kaç kilometre bu? En kısa bu. Haydi bas koçum. Yavaş lan. Bak Golf kaptırdı gidiyor. Birinci. Ama fazla sürmeyecek. Sen bir gel bakayım. Ha, hadi uza. Lan şimdi kim? Viper mıydı o? Aynen Dodge Viper galiba bu. Hiç salmıyor bizi ya. Allah çok darlıyor. Ya oğlum bir salın beni ya. Bak yine Golf geçti öne. Dal şu otoparka. Bak o da daldı. Herkes daldı. Şurası açık mı acaba? Yok, kapalı. Bu ne yapıyor ya? Bir nitro mu yaktı? Ne yaptı bu? İlk turda birinci olamadık. Golf birinci oldu ilk turda. Ne oldu oğlum? Bu Viper arkada kalmış baya. Şu Golf'ü niye geçemiyorum ben ya? Bak yaklaştık şu an. Az kaldı, geçeceğiz şimdi. Ama bu sonra yine illa bir yolunu bulur, önümüze geçer. Şurada uzun taraftan gitsin. Ya oğlum. Burada araba mı sürülür? Bak Viper geldi yine. Koçum sen bir çarp diyecektim. Yanından geçti bak.
Adam vallahi sapık gibi gidiyor. Bir geçemedim şunu. Hadi bak yaklaştım artık. Bir hata yap, bir şey yap, bir çarp ya. Heh, tamam. Bak şimdi Porsche zorluk çıkartıyor. Şimdi Porsche taşkınlık çıkartıyor bak. Bu yarış niye böyle zor oldu? Hadi bu turda sen birinci ol. Abi bak yine bu geçti ya. Tamam artık son tur. Artık son turda bir hata yapmamam lazım. Nitro basma da geçeyim seni hadi. Aha yağmur başladı. Dur artık köpeğin evladı dur. Heh, uzun yoldan gitti. Bak bu da yine peşimizde. Geçme. Bak yine Golf birinci oldu. Abi siz nasıl böyle iyi yarışıyorsunuz ya? Adamlar geçit vermiyor. Yani ne olurdu orada çarpsaydınız yani, ölür müydünüz? İkisi de yanından geçtiler. Abi yok, bırak ikinciliği, üçüncü bile şey, birinciliği bırak, ikinci bile olamadık. Al şunu başa. Restart. İkinci oynayışımızda aldık sonunda. Çekti resmimizle. <clears throat> Şimdi kaç oldu? dört yarış oldu. O zaman şöyle en fazla polis olasılığı hangisindeyse açtık. Haydi yardır. O rakiplerimizden birisi R X yedi. Çok severim kendisini.
Keşke Skyline olsaydı yine bu oyunda. Ama kaldırmışlar. Niyeyse. İnşallah önceki gibi zorlamaz bu. Yok, birinci olduk. Zorlamaz gibi şu an. Tek seferde bitirilir. Önceki bir de üç turluktu yani. üç turdan sonra bir restart koyuyor yani. Şurayı da yıktık, devirdik. İşlerini zorlaştırdık hepsinin ama geliyorlar bak, tam gaz geliyorlar. Lan oğlum ne yaptım? Tutamadım, geçti beni. Şöyle döndük. Tamam bak o da geçti.
All units monitoring.
Tamam, daha yarışın yarısı bitti.
Multiple vehicles moving at a high rate of speed were just seen westbound on Ocean Hills Drive.
Sorun yok.
Units to clear and start up.
Yetişeceğiz.
Suspect is driving a silver Mazda.
Bak birini geçtik bile. Yalnız onlara çarpmasaydım keşke.
Uh, ten seven from the annex. I should be there shortly, uh, unless someone's closer.
Şurada keskin bir dönüş var bak. Burada geçeriz artık. Hadi be, spin attıramadım. Polislerde oluyor. Bunlarda niye olmuyor? Tamam, birinciliği aldık. yüzde yetmiş beşte bitmiş zaten. Şurada bir hızı kırdık. Geçme. Yarışın sonları bak, herkes bir atak yapmaya kalkıyor. Şurada yine keskin bir dönüş var. Speed breaker'ı kullandık. Son yüzde onluk kısım. <clears throat> Bir tanesi fazla arkada kalmış bak.
Şöyle de kaydık, bitirdik. Bir de direğe çarpmışız. Evet, polis çıkmadı. O zaman biz kendimiz bakalım ne yapacakmışız. on bin kadar ikramiye. otuz binlik şehre olan bedel. beş dakika süren polis takibi. dört polis yol engeli. Ne X bir oğlum? X iki değil miydi bu? Yok lan, o Supra'ydı oğlum. Keşke bununla girmeseydik. Neyse, bir şey olmaz. Şimdi otuz binlik şehre olan bedel. Etrafı kır dök parçala. Şunu devirmeyelim şimdi. Şuradan gidelim. Burada yıkacak daha çok şey var. Adam kaybetti bile bizi. Neyse, şunu devir. yedi binlik şehre olan bedel yaptık. on binde ikramiye istiyor. Biz daha beş yüz yapmışız. Ha, tabii bir de beş dakika boyunca takip şeyi var. Görevi var. Daha bir dakika olmuş. Evet, şimdi şehre olan bedel görevi bitecek. Şunlara şöyle çarp. Şunları indir. Bir düzel artık. Çık önümden. Tamam, şehre olan bedel bitti. Şimdi de ikramiye bitti. üç dakika bitmiş. iki dakikamız daha var. Bir de yol engeli görevimiz vardı da X iki polislere yol engeli kurmuyor. Onun için X üç lazım. Ya da hatırlamıyorum, X ikide kuruyor muydu ki? Gelin bakayım. Heh, tamam. Yol engeli yapmaya gerek var mı bilmiyorum. Şu süre işi bitsin. Ondan sonra ototicket'lar mıydı? Speed trap mi deniyordu? Ne, o, neyse işte onlar. Onlardan yapalım. Onlar da az para veriyor, vermiyor yani. dört dakika doldu galiba. Yok. Şimdi dolacak.
Yol engelini yapmayız işte. Ototicket'ları yaparız. Oradan da herhalde beş bin verecek. İkramiye dolmazsa artık yaparız yol engeli görevini.
Charlie fourteen, can you advise on your situation?
Uh, no change out here. You might want to give the...
Evet, artık şu polislerden biz bir kurtulalım. Polisleri hallettik.
Gas pumps have ignited.
Lan bir tane daha var burada.
Located. We got him here.
Tamam, kurtulduk onlardan da. Şurada saklandık ve bitirdik.
Attention units on the code three chase. Suspect was last seen northbound near the Omega Power Station.
Çok güzel, tamam. Şimdi bakalım ne yapmışız. beş yüz bin ikramiye istiyormuş. Biz bunun ne kadarını? dört yüz kırk üç bin yapmışız. Bunlar sekiz bin veriyormuş. Çok güzel. yüz seksen beş ile geç diyor şuradan. Hadi oradan yüz seksen beş ile geçelim. Önüme kırma lan. Yavşak. Böyle bastık nitroya. iki yüz altı ile geçtik. Bir tane daha yapalım. yüz yetmiş beş. yüz yetmiş beş ile geçelim bakalım şimdi oradan. Bir sekiz bin de buradan gelsin. Abi trafik çok sıkıntı ya. Al işte. Sırf bir kilometre yüzünden. Bu iki yüz yirmi beş istiyor. Oha.
All units on the pursuit call. Supervisor requesting you go mobile.
iki yüz yirmi beş gelir mi bakalım?
Uh, we are trying to call the complainant back for a description. Stand by.
Ya senin ağzına sıçayım ben. Gelmez. Bir daha. iki yüz kırk geldi. Şimdi o zaman şunu da yapalım artık. Kimseye çarpmazsak yapacağız.
yüz doksan bir ile hallettik bunu. Şimdi ne kaldı? dört yüz altmış yedi olmuş. O zaman biraz daha uğraşalım bakalım. X üç olmasına az kaldı zaten.
Dispatch, Delta twenty-one. N C I C positive on a vehicle showing wanted status.
Bir dakika sonra filan X üç.
I'll be ten ninety-six
Hatta daha az.
Vehicle is a silver Mazda, traveling way over the limit.
Bak kendi kafasına yıktı şeyi ya.
Use twenty-nine North Mile. Uh, vehicle description matches suspect entered by District one members. Use caution with this driver.
Bak tam dolacaktı X üç. Gitti polis kendi kafasına şey düşürdü. Şimdi polisten kurtulacağım.
Banged up, but unit down.
La yavaş yavaş.
I've lost my code six. He's in the area, so let's stay alert.
Polis lazım hadi. Çıksın karşıma bir tane.
Vehicle was last reported northbound near the power station.
Bir tane yol engelinden geçtik. Herhalde X üçte çıkıyormuş bu yol engelleri.
We're gonna try something new.
Bir tanesini hallettik, kaldı üç tane.
We're still code three. This guy's not letting up.
Abi bak kaybettiler yine beni ya.
Uh, let's drop back and uh, I think he's getting away.
Ha şurada var. Şöyle birinden daha geçtik.
Bravo three five. Roger the block. thirty-three, I need more backup.
Kaldı iki tane. Şurada da bir tane var. Şuraya da şöyle gömçürdük. üç polis birden gitti.
Vehicle is through the roadblock.
Çok iyi de ikramiye kasmış olduk.
I think I got a chance to drive Marshall here.
kırk üç bin beş yüz.
Stand by, moving in.
Kaldı bir tane. Son bir tane artık. Bakalım ne zaman çıkacak karşımıza. Hemen çıktı burada. Şuraya da şöyle saldırdık. Sadece bir tanesi gitti galiba. elli üç binlik ikramiye kasmış olduk. Şuradan gidelim şöyle. Polis de oradan gitsin.
A code six here is uh, out of visual range. I'm moving in.
Artık kurtulmamız lazım.
Okay, I got a visual here. Code three.
Diyecektim. Burada bir tane çıktı bak.
We did, we just spotted him here. We're moving in.
Tamamdır, kurtulduk yine. Artık Baron'la kapışmaya hazırız. Baron sizinle yarışmak için ölüyor. Aa, bununla drag yarışımız varmış. Arabaya bak be. Kartlardan bu arabayı mutlaka çıkarmamız lazım.
Haydi gel bakayım. Bak nasıl da önden önden gidiyor, bak görüyor musun? Dediğim anda frene bastı adam. Neyse, o hızlanmazsa biz hızlanırız. Düz yolla bas şöyle nitroya. Güzel döndü, döndük oradan. Bayağı dibimizde şu an bizim. Şöyle otoparktan. O da oradan geldi. Burası kapalı mı? Yok, açık. Sonunda açık şurası. Aa, tabii hepsi açık değil. Sadece bir tanesi. O uzun yoldan gitti. Çok güzel. Farkı açtık. Şöyle mesafeyi fazla tutarsak bizim için çok daha iyi olur. dört buçuk saniyeden daha fazla zaman var aramızda. Kaç metre ediyor? iki yüz otuz. Ama yaklaştı ya. Kapattı mesafeyi. Şuradan şöyle speed breaker'la döndük. yüzde yetmiş bitmiş. Bak yine yaklaştı bize bayağı. Ya niye çarpıyorsun? Bak al işte, aradaki zaman azalmış. üç buçuk saniye olmuş. Abi nerede bitiyor bu? Hadi. Tamam, burada bitiyor. Sprinti kazandık. Şimdi sıra drag yarışında.
Restart atma ihtimalim yüksek. Drag yarışlarında çok da iyi sayılmam. Bitirdik mi hadi? Bitirdik. Tek de geldi. Arabasını alalım lütfen şunun. İkinciyi ve üçüncüyü açacağım. Hadi bakayım araba gelsin. Aha, arabasını aldık. O zaman direkt performansı al. Benzersiz süspansiyon. Evet, kara listede ilk ona girdik. Dokuzuncu rakibimiz de Earl. Evet, ilk ona girdiğimizde Mia da söylüyor. Şimdi şu Porsche'ye bir bakalım. Bak mesafe, şey, mesafe diyorum. Farka bak aradaki. R X sekiz ile Porsche'nin farka bak. Evet, bu araba artık uzun bir süre bize eşlik edecek yarışlarda. Ta ki Gallardo'ya kadar. Gallardo'yu alırsak yolumuza onunla devam edeceğiz. Şimdi bu ne istiyormuş? yedi yüz doksan bin ikramiye. Kazanan, kazanılan yarış beş, toplam iş dört. Tamam, bunlar da artık diğer bölüme kalsın. Bu bölümlük bu kadar yeter. Görüşürüz.